Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kulüp oluşturacağım arkadaşlar. Ben videoyu bitireceğim. Kulübümü oluşturup şimdi Kırmızı Kral Tacı adı. Arkadaşlar bu kulübe girebilirsiniz. Şimdi açık oluştur. Evet arkadaşlar, İkili Ejder kulübümüz oluşturdu. 532 kupa. Yok. Kulübüme ne yazdım? Bakın arkadaşlar, burada kulübüme gelin ne olur. Evet arkadaşlar, bu kulübe gelin ne olur. Bakın böyle İkili Ejder diye bir kulüp oluşturdum. Başkanım arkadaşlar. Gelirsiniz, kanalıma abone olursanız kıdemli yapıyoruz. Bir de arkadaşlık isteği atarsanız başkan yardımcılığı da geliyor. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği atarsanız, kanalıma abone olmazsanız kıdemli yapıyorum. Bir de kanalıma abone olursanız ne şey yapıyorum? Başkan yardımcısı yapıyorum ama sadece kanalıma abone olursanız kıdemli üye. Yani anlattım. Burada bir maç atalım. Kulübü yaptık ama maçı da atalım. Şey olmaz. Jack'i çıkarttım dün. Hiç oynamadım. Onunla video çekeceğim. Şarkılı. Ama ya da çekmeyebilirim. Yani çekerim ama şarkısız çekerim. Bu arada arkadaşlar artık Brawl Stars gelecek. Akşamları. Ölmeyelim de. Ha, ilk maçtan ölme ya. İkinci maçı da atacağım. Öldüm çünkü. Ölmeseydim iyiydi ya. Eksi bir yedik. Olsun. Ölüm makinesini çağırayım. Burak ölüm makinesi. Biz onunla arkadaşlar. Dur ben şunu bir çağırayım. Bakayım şunun bir profiline bakalım. O S F O kulüpte buna girmeyin. Ben eskiden ondaydım. Öylesine girmiştim. Arkadaşım hadi bir A çift. Neyse başla çift atalım. Bir şey olmaz nasıl olsa. Tek de atacağım. Nani çıktı. Annemin telefonunda Nani var. Arkadaşlar isterseniz size Brawl Pass alabilirim. Tabii ki de alamam. Çünkü param yok. Yani elmasım yok. Ama biriktirebilirim. Çevrim dışı oldu. Oha, adamda 3 yük var. 4 yük yaptılar. 4 yük yaptılar. Rex gel buraya Rex. Rex'i alırsın herhalde ya. Onu da alamazsın. Lan.
Alamadım. Hayır, oyun dondu. Arkadaşlar arada oyun donuyor. Neyse arkadaşlar, bu kadar maç yeter. Neyse işte dediğim gibi kulübüme gelin, kanalıma abone olun, like atın. Bir de arkadaşlar arkadaşlık isteği atın. Hemen başkan yardımcıları size postalansın. Bu kadar arkadaşlar. Bir tane daha tek atacağım. Sonradan videoyu bitireceğim. Arkadaşlar ya Brawl Stars gelmesini istiyorsanız bu videoya 2 like 3 like atarsınız. 2 like 3 like atarsanız gelecek. Zaten bu kulüp içindi. Ya da El Primo Pro Pro Bro. O ne lan? Öyle isim mi olur? Ya oğlum öleceksin. Yani onu bana mı salacaktın kanka? Yani onu bana salacaktın, ben söyleyeyim. Onu sen benimsin. Allah ölüyorum. Oh. Lan. Az daha alacaktım abi. Benim yüküm şurada. Tamam arkadaşlar, bir maçta atıp hatta 5 dakikalık bir video olsun. Maç atalım. Bu arada arkadaşlar aşağıda oynarken bir tane arkadaşımız çok kötü düştü. Adı Asaf'tı. Daha küçücüktü. Daha kaç yaşındaydı ki? Daha 5 yaşındaydı. Gözü çok fena kanadı. Arkadaşlar umarım iyileşir. Ondan da buradan dua ettim zaten ben. Umarım iyileşir diye. Ya bu orada saklamanın faydası yok. Kardeşim geldi. Der kardeşim gitsin, video başlatayım. Arkadaşlar hemen gitti kardeşim bu arada. Umarım o arkadaşımız iyileşir. Bu beni alır. Ne biçim vurdu. 6-7 yükü mü vardı onun? O Alperima. Haddini aştın ama ha. 7 yük yapıyor adamlar. Hem kaç yüksün? 6. Oh çok güzel. Ben buna 5 yük yaparım. Ah inanma. Ben buna 5 yük yaparım. Bir dakika, annem telefonla konuşuyor. Sesi gelebilir. Özür dilerim. Ha burada. Ya gelme abi. Ha bu benim yüküm. Ne olur. Ne olur gelme ya. Zaten şimdi gelebilirsin. Gel gel. Gel kokak. Allah. Gelme gelme. Adam bana fake at. Arkadaşlar PUBG Mobile gelmesini istiyorsanız bir video 4 like atın.
Gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Bu videoda birinci ben olacağım. Öldüm. Tek attı bana zaten. Arkadaşlar annem duyabilirsiniz. Ben kan görünce çok korkuyorum. Duyabilirsiniz. Yani bir tedirgin oluyorum nedense. Bir paniğim var benim. Da 5050 kupa olup video bitirebiliriz. Yani da boş verin arkadaşlar. Yani burada yine gösteriyorum. Bu kulübe girebilirsiniz. İkili ejder. Hepsini büyük yazın arkadaşlar. Her kulüp tanıtımı yok. Evet, kulüp tanıtımı koymadım. İsterseniz koyabilirim. Burada açıklama var. Evet arkadaşlar, ben maça girdim. Bir tane kutu aldım. Hala kimse ölmedi. Şurada El Primo. İki tane El Primo. Aha. Sprout. Tropic Sprout. Yazın tablet, eskiden tabletteki hesabında Tropic Sprout vardı ama normal Sprout. Tropic değil. Ben şunu alırım. Kalk kanka. Bana yük verdin. Sen de zahmet oldu ama. Lan yürü git, o benim yüküm. Ya yürü git ya. Gel gel. Ya kaçtı. Neyse, bende değeri yok ki. Olsa çok. Ha, 2 yük. 6 yük yaptık arkadaşlar. Orada 8 dakikalık video olmuş. Bir tane kulüp oluşturalım dedik. Bayağı dakika oldu. Tamam, alırım alırım. Ya da aha burada. Brawl Pass. Ondan. Ha, saldırayım lan. Hadi be. Hadi be. Aga be. Öyle bir zıplayan inek var ki ona bir vurdum. Ay ya. Ay ayağım acıyor. Hadi bir kutu da açarız değil mi? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bunun devamına gelmesi istiyorsanız 3 like ya da 2 like atın arkadaşlar. Her PUBG Mobile gelmesini istiyorsanız da kesinlikle 4 like atın arkadaşlar. Bu arada bu kulübe ne olur gelin arkadaşlar, ne olur. Hep ben başka önemli yaparım. Videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Koronadan uzak durun. Sakın, sakın koronaya girmeyin. Sizi seviyorum. Bay bay.